Her gün saat altıda kalkarım ve güneş selamlarım. Doğru, daha güneş doğmamıştı ama sonra da sonra kahvaltı yapmadan dışarıda yürüyüş yaparım. Abartma lan, o kadar da değil, başka sahneye geç. Bedo bana borç para versene. Çok zenginim ama sanki herkes de herkes zaten benden para istiyorsa. Zengin olsam ben şu an bu evde yaşar mıyım? Gençler ben markete gidiyorum, bir şey lazım mı?
Beş tane süt lazım.
Kanka direkt istersen inek getireyim. Beş sütü ne yapacaksınız?
Ya Oğuz tatlı yapacakmış.
Kanka o köpek o kadar şeyi ne yapacak ya? O kadar sütle nasıl tatlı yapabilir? Bu fizik kurallarına aykırı.
Bedo, sikerim seni. Al şu sütleri.
Ya of. Tamam hadi alıp geleceğim, tamam. Üç üç Merry Merry Christmas. Üç üç Merry Merry Christmas. Zarabai o ey.